Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft S M P dokuzuncu bölüm.
Sevinç.
Ee, bugün çiftlik yapacağız. O zaman başlasın. Ee, burada bir arkadaşım daha geldi. Selam kanka.
Selam.
Konuş. Ee, burada fırın sistemimizden önceki bölümlerde yaptığımız demirler.
Evet.
Efendim.
First. Kanka.
Efendim.
Al şunları.
Fırın sistemi verdim ben.
Ama bana verdi, bana verdi. Crafting versenize.
Ben bir stack verdim.
Kanka bir şey söyleyeceğim de bir yatak daha lazım.
Crafting nerede?
Crafting burada.
Benim maden sandığımdan alabilirsin. Maden sandığımdan alabilirsin.
Kanka şu iki sandık benim.
Bir dakika bakamıyorum.
Evet.
Burada gizli oda benim he. Gizli oda benim.
Bunların ikisi.
Hayır şunlar.
Ha, okey.
Kanka bir, bir kişi.
Makbul söyleme. Makbul söyleme. Söyleme.
Neden?
Yani ikimiz ya ikimiz şey yap.
Oğlum bir o biliyor biliyor.
Yo bilmiyorum.
Gel. Oğlum boş ver.
Oha. Oha. Çok iyiymiş.
<laughs>
Belli etmeden girirsen var ya. Belli
Berk mi çıktı?
Aha.
kim olabilir?
Kim olabilir?
Oğlum köpekler niye suya girdi?
Ya oğlum şunu bile otursun, komando oturt. Komando. Komu komando komut yaz.
Senin köpeğin burada. Onu yazacak.
Kanka. Çete bak öyle gel.
Bak, tamam.
Kanka hani neyse yok bir şey. Ben anladım da.
Seferlik olsun bunun yatağı yok. Yatak bulunca olur.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Helal lan sana koçum. Ya komando artık şunu oturt.
Oğlum bu senin senin.
Benim mi?
Oğlum vallahi bak vuracağım he.
Lan bu benim değil. Senin.
Bunu ben daha hala oturtamadım.
Bu benim, bu benim.
Biraz çekileyim.
Bu bu.
Oğlum, oğlum bir kemik versenize de ben bunların şeyini.
First.
Aa bende var. Gel gel gel. Kaç tane istiyorsun?
Sen. Kanka köpekleri şey yapacağım. Saldırmasınlar diye.
Kanka bence biftekle yap. Kemik de sadece evleş, evcilleşiyor.
Ha. O zaman büfteyi
First.
Kanka domuz eti olur mu?
omuz eti kanka onlar da et olur bence.
Olur mu?
On.
Bir denesene.
First.
Bir denesene.
First.
Oğlum bende et yok ki.
First.
Ya komando aldı.
He. O bunlar pişmiş ama.
Kanka biz yirmi yedi seviyeyiz. Ben yirmi yedi seviyeyim.
Okey kanka. Okey okey. Serhat al sen şunları. Ben aldım.
Saldırıyor, saldırıyor kanka.
Nasıl?
Arkadaşlar like atıp abone olun ve bildirimleri de açın.
O, ben bunları besledim.
Utku, bir gel şuna bak.
Ben
Buradan ne alıyorsa alabilirsin. Elmas ve demirler dışında.
Ay kanka çiftlik yapak mı? Çiftlik ya da tarla. Heh.
olur da olur babana hala kırılıyor.
Ne bileyim.
Tamam boş ver. O boş ver.
Neyse kanka kalsın o. Kanka ben çapa yapacağım.
Oğlum çapa olur. Oğlum bak gidip bunlar kırılıyor.
Ko
Oğlum verdim.
Kanka. Bak.
Sen benim ne, ne yaşadığımı görmen lazımdı.
Ne açıldı ki?
Matlatacı biliyor.
Bak kanka. First gel. Fırın sistemine bak. Buraya kömürü koyuyorsun. Odun ya da kömür. Hızına bak hızına.
Çalıştır.
Hayır bekle. Ee, şuraya da demirler.
Bak.
Çalıştır.
Şuna bak.
Oha. Çok iyi.
Sandıktan çok hızlı alıyor. First gel bir şuna da bak. Takas yapabilirsin. Şeyimiz yok.
Oğlum bir tane daha köylü vardı da kaşındı, öldürdük.
Na- Fiyat mı düşürmedin oğlum?
Hayır kaşındı kaşındı.
Meslek aldı bir tane.
He başka köylünün. Bak bak iyi izleyin bak. Bak bak. Şş, ganimete bak. İki dakika. Almayın lan.
Almadım almadım.
Ka-
Alternattan bak istiyorsan.
Kanka nasıl?
Demirleri falan kalktı.
Bak. Oğlum. Kanka burada fırın sisteminde şurada yanlışlık vardı. Ben onu düzelttim.
Atletic.
Kanka.
Demir kasayım mı?
Yok kanka bu bölümde çiftlik yapak. Ne diyorsunuz?
Ben zaten çiftlik yapak kanka.
O zaman çit çit.
Kanka. Kanka.
Ee, odun kasak.
Bir videoyu
Ben ben kasıyorum ben
Ka
durdurabilir misin?
kasıyorum.
Hayır onu kasma, onu kasma, o kalsın.
Videoyu çok...
Onu koy.
Videoyu durdurabilir misin? İki dakika. Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar iki dakika bir videoyu duracağım. Ee, geleceğim sonra.
O kesin.
Geldim arkadaşlar. İki dakika.
Bak video...
Ee, geldim arkadaşlar.
Kasıyorum ben ağacı. Ben ağaç kasmaya gidiyorum.
Bir soru soracağım. Elmas'ta da demiri farklı musun?
Hayır oradan gitme.
Abi nerede?
Lan burada köprü var ya.
Doğru.
Hay ben senin kafanı.
Demir lazım mı?
Çapak sende var değil mi?
Hemen iki stek kasıp geleyim.
Yok oğlum, sistemde var ya zaten.
Ben var ya bir beş stek demir kastım.
Oğlum biz da demir damarı bulduk lan.
Ben buldum. Seni çağırdım.
Kanka kanka ben kasıyorum tahta, sen bir, bir şeylerine gerek yok.
Sen de ka...
iki üç tane.
Kanka sen meşe mi kazıyorsun huş mu?
İkisi de fark etmez.
Okey, ben huş kazıyorum.
Ben tek kasarım, sıkıntı olmaz, kasayım mı?
Üçümüz de kasarız ama.
Çit yapak. Kanka e, biz bu bölüm tarımcılıkla ilgili şeyler yapak.
Kanka başarım.
Bir dakikada hazırım.
O başarım lan. Bütün başarımları bitirme serisi de yapak mı? İlerideki videolar. İlerideki videolarda. Nasıl olur?
Beyler bir, e, yirmi altı tane odun sizce yeterli olur mu? O kanka çok büyük, kanka çok mu büyük yapacağız?
yirmi altı. Yo. Çok da küçük de yapmayacağız. Orta.
O zaman ben bir, bir altmış dörtlük kastım bile. Yani otuz dokuz tane var.
Ben kırk sekiz tane kütük kastım bak. kırk sekiz kütük.
Ben de.
Geç başladım ve o bir, bir stek şeyim var.
Ama biz, ben sadece kuş topluyorum.
Neden sadece uç topluyorum? Meşe de toplasana.
Oğlum, oğlum böyle iki, iki tane güzel olmaz ki.
Lan.
Bir dakika. Bir altmış dörtlük oldu.
So. Benim bir stack artı iki tane. üç, dört, beş, altı, yedi.
Oğlum istek, istek bence yeter de artar.
Bir stek artı otuz tane olur. Bir stek yapıyorum iki dakikada.
Serhat ben sana atayım. Al.
Oğlum yerim yok. Atma atma, yerim yok.
Ha.
Daha yeter bence. Ben biraz daha kasarım bir tane.
Kanka tarla tarla yapak.
Okey okey kanka sal.
Yeter o zaman, ben gidiyorum.
Biraz daha kasıp gelirim.
Yeter yeter.
Oğlum biz bu S M P sonsuza dek yapak mı? Hatta yedekledim bile ben server'ı.
Hmm, iyi. Kanka çıkarken de yedeklersin.
Yedekledim ben. Bakalım sistem. Sistem bitmiş. Daha. O zaman durduruyorum.
Dur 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 dur. elli beş tane iyi.
Ee,
Makas var.
bir tane fidan buldum da şunu da şuraya. Öylesine.
İki stek oldu.
Kanka yan yana ağaç neden koyuyorsun?
Hı.
Ee, kanka ben çit yapıyorum o zaman bayağı.
Yap. Ben vallahi boşaltacağım ya.
Aa bir de çubuk lazım değil mi? Bu kadar da çubuk yapayım.
Kanka bu kadar çubuk attım sana.
Kanka oğlum bende çok vardı. Ne yaptın?
Kanka bir tane şey var. Kanka bak kanka, e, Göktü gel.
Dur.
Bak şu canlı var. Bak karşıda direkt evin tam karşısında.
Kanka e, üstü yeşil olan mı?
Gel evet. Lan Berk sen de mi geldin? Konuş o zaman.
Hoş geldin Berk.
Konuş konuş Berk. Bağırma. Bağırma.
Bağırma lan izleyicilere.
Harbiden lan mil... Bağırma lan milletin içinde.
<clears throat> Evet, espri yapıyorum ama.
Bu bütün sandık benim. Berk seni bulmaya geleyim mi? Ama önce bir sabah olması lazım. İki kişi serverdan çıkıp çıkabilir mi? Uyuyacağım. Ya da üç kişi.
Ben
Berk ama sonra gel. Göktü sen de çık. Komando sen de çık.
Dur çitleri yapayım çıkacağım.
Sonra geri gel, ben uyuyacağım.
Z.
Göktü çık.
Çıktım.
Tamam ben yatıyorum.
O iyi taktikmiş o.
Abinizi
Tamam gelin. Gelin gelin herkes gelsin. Tamam.
ikisi tek odunum var.
Berk seni bulmaya geleyim mi?
Sedat. Sedat nereye yapacağız?
Efendim. Neyi?
Bende e, iki altmış dörtlük çit var.
Çi Ha. Kanka şunları da al yap. Bunları hepsini şey çevir. Kanka ya bence köylü yerinin arkasına yapabiliriz. Nasıl fikir?
Evi kaybetmiş olabilirim.
Çit.
Evi mi?
E,
Kodaksan kas.
Ben Berk'i bulacağım da Berk en son nerede çıkmıştı?
O bunun hesabı değil ki sanki.
Berk sen en son hangi hesabından girmiştin M C'ye? Bu server'a.
ya oğlum.
Sen bak.
Oğlum.
Berk sen Miyav'dan, Miyav'dan mı girmiştin?
Evet miyavdı.
Berk Miyav'dan gel.
Hmm.
Miyav hesabı. En son çünkü burada çıkmıştı bak. Biz tam burada şey yapmıştık hatırlıyorsan. Komando birinci videoda. Tam burada sandıklar falan koymuştuk.
Ama onu atamamıştık ama onu atamamıştık.
Ne?
Atamamıştık onu.
Neyi?
Videoya.
Attık. Birinci bölümü attık.
Hayır hani bir saat olmuştu ya.
He bir, bir tane video da vardı evet onu atamadım.
Güm.
Kanka e,
Manyetik yaptım.
Magnetes bütün her şeyi atıyorum sana.
What? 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 Kanka şuna bak.
Ha?
Yo burada çıkmıştı. Miyav'dan da gelmemiş.
Ben onu
Berk en son sen hangi hesabından? Arkadaşlar iki dakika videoyu durdurup geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ee,
Kanka atayım mı çitleri?
atma dur, şuraları düzelteyim. Çiftlik de yapak, tarım da. Yok.
Bir zor olur ya.
Ver.
Selamünaleyküm.
Kanka o, o hesaptan gelmedin. Ağaç havada kaldı lan.
Kanka bu kadar genişlik yeter bence ya.
Bence de. Şuraya da kazak.
Ağaçları da kes, ağaçları keseyim ben.
Gel şu göl bence kalsın, o göle ben bir şey yapacağım. Dur lan, ben o göle ne yapacağımı buldum. Benim odunum olmaz. First, bütün attığım odunları şey mi yaptın?
Gel gel.
Çit mi?
Buldunuz mu?
Kanka ben de geriye kalanlar, geriye kalan odunları atayım ben sana.
Tamam bir dakika. Bir dakika, yeter yeter yeter. Tamam tamam yeter.
Videoyu durdursan olur mu?
Ondan değil. Ver. Bir dakika. Ee,
Dur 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 iki dakika çek.
ya yok kanka.
Oğlum çok durduruyoruz.
Bir şey değişmiyor ki, anında geliyor.
Bir dakika. Bir susun. Ee, tuzak kapısı yapacağım. Aklıma çok iyi bir şey geldi. Lan oğlum ta buraya kadar yapma.
Nereye kadar yapayım?
Ben buraya şey yapacağım. Ne yapacağım söyleyeyim mi bak.
He. O zaman şu, şuraya kadar. Olur mu? Kanka bura çiftlik değil değil mi? Şey. Tarım.
Çiftlik bura. Burası hayvanlar olacak.
Magnet Seç.
Ne?
Berk'i bulayım mı?
Oğlum yok.
Berk'i bulacağım bir dakika.
Ya kanka.
Oğlum belki eşyalarını geri verek. Yani gerçi ama olmaz. Ben Oğlum
Berk.
Ne oldu?
Niye hesabına gir.
O hesabında değil.
Hangi hesabındaydın?
Berk kırk beş. O da değil Berk.
Bir dakika geliyorum.
Berk niye? Oğlum sen niye sürekli Berk kırk niye sürekli Berk yapıyorsun ki?
Harbiden hep aynı ad yaparsan.
Beyler hatırlayan var mı? Hatırlayan var mı?
Birinci videodan bakın biri.
Berk eskiden Venom yapmıştı.
Evet.
Öleyim dur geleceğim.
Arkadaşlar birinci videodan bakıp Berk'in bakar mısınız?
Hangi hesabından gelmiş en son? Hangi hesabından gelmiş?
Ya kanka abarttın ama.
Hı.
Neyse. Böyle olsun, böyle böyle.
On, on bir şey olmaz, daha iyi.
Geliyorum.
Tamam böyle yap. Böyle kalsın.
Berk.
Belki tavanları...
E, hangi hesabından girdiğini hatırlıyor musun?
Berk bu geldi geldi.
Oğlum. Hoş geldin Berk. Konuş.
Berk, Berk sana demir atacağım.
Berk izleyicilere merhaba de. Alo.
Berk biz öyle bir demir topladık ki. Lan onları alma. Berk konuş. Ya kanka komando at onu.
Bunu da, bunu da ben topladım. Ben hep beş çiçek topladım.
Ee ne olmuş?
Kanka bunların yerini ayıracağız mı? Yoksa hepsi bir yerde mi olacak?
Bak yemek lazım yemek.
Yemek.
Bekle al.
Kanka bende yok ki. Ee, Sedat Sedat.
Tüm yemeği sen.
Heh.
A- ayrı ayrı yerlere mi koyacağız? Yoksa aynı yerlere mi?
At onu, at at kanka şeyi.
He.
Ya oha ne yapıyorsun komando orada?
İyi iyi iyi.
Onu ben de yaparım.
Yap bak bunu yap bunu yap.
Lan onu nasıl yapıyorsun?
Çok hızlı tıklıyorum. Biraz hızlı atıyorum.
Bir de bir çekil bir, bir de ben deneyeyim. Bak.
Kanka çalışma masası var mı?
Kanka biraz daha lazım.
Eve git. Evde her şey.
Kanka biraz odun atsanıza, meşe odunu.
Berk bir bak bakayım.
Ol.
Meşe odunum yok.
Berk. Onu yap bana bak.
Ne oldu?
Meşe odunu.
Bukları yap bana bak acil.
Kanka çatıyı kapatayım mı?
Kanka bana sadece dört tane şey lazım.
Berk şu sandık senin.
Tamam.
Kanka ben çatıyı kapatıyorum.
Peki şu iki alttakiler benim, bunlar da şeyin.
Berk set yapsana. Heh, okey.
Bizim setimiz var.
Kaş. Berk sana bir şey göstereceğim. Gel. Gel beni takip et.
Okey.
Oha!
Burası boş. Biz daha önceki bölüm yaptık sekizde.
Oğlum, oğlum, oğlum bir şey diyeceğim.
Doğallaştırdım. Ben doğallaştırdım, o yaptı.
O, evet, bir şey diyeceğim.
Ya şu köpeği biri alsın artık.
Bir şey yapıyorum.
Böyle bir şey diyeceğim. Orası, ve orası gizli yer değil miydi?
Kimin o?
Kanka üstü neden kapatıyorsun sorması ayıp da üstü kapatma. Üstü bari kalsın.
Oğlum
Be- Benim köpeklerimi birisi kaldırıyor. Ben hep koyuyorum, birisi kaldırıyor.
Nasıl kaldırsın?
ben
Nasıl kaldırsın? Senin köpeğini biri.
abi senin bir de senin.
Ben kapatıyorum oğlum. Ka- Şey yapıyorum. Maden gelecek var mı?
Ne?
Maden gelecek var mı? Elmas alacağım.
Yok yok.
Elmas için.
Benim valla benim elmas set yapacak malzemem var.
Ben geliyorum.
Benim benim elmas set.
Tamam, ben de geliyorum.
Oha oğlum ya beni biri... Oğlum iki kişi maden, iki kişi çiftlik. Biri benimle gelsin. Mecburen biri benimle olacak.
Ha ben geliyorum.
Evet.
Tamam.
Tamam, siz ikiniz olun, biz Berk'le yaparız. Okey mi Berk?
Beyler oğlum yemek
Kanka.
Şey, kanka çabuk lazım.
lazım. Al çubuk mu istiyorsun?
<laughs> Berk. Berk sesin çok kötü.
Berk sesin niye öyle geliyor?
Berk al kanka bak Berk çubuktan bol bir şeyimiz yok bizim.
Arka çok pis cızırtı geliyor. Berk cızırtı çok geliyor.
Ve yemek verebilen var mı yemek?
Yok.
Sandıklara bak.
Ekmeğim var, o da beş tane.
Aa, sen ye sen ye.
Dört tane oldu. Bir dakika.
Okey.
Evet. Tamam. Tam.
Sen madende mi, madene mi gideceksin? Makrutacıya mı yardım edeceksin?
O madene gidecek. Niye konuşmuyorsun?
Es.
Patates stoğu bitti.
Aga şöyle bir sıkıntı var, biz tarla yapsak bile şeyimiz yok.
Makrutaç gel uyuyak, onlar iki dakika çıksın öyle gidelim.
İkiniz çıkın, Berk sen de çık. Tamam sonra gelin.
Gelmez.
Tamam gelin.
Gel Berk.
Yaptık. Yaptım.
Dur demir.
Aga.
Kovası yap öyle gel.
Sedat. Ne yapacağız?
Efendim. Kanka şimdi biz hayvan getireceğiz de buğday yok.
Kova yap kova.
Aa kanka bizim yakında bir tane benim bildiğim köy vardı.
Kanka ben Kanka tohumla ben tavuk getirebilirim. Kanka biz onları... Kanka maden buldum da burada. Siz buraya mı gideceksiniz?
Koma kanka gel.
Kanka ben tavuk şey şey aram.
Lan gel gel. Bin. Bin. Bin.
Kanka inek buldum, inek buldum da.
Kanka buğday alacağız köyden. Gel. Gel.
Dur geliyorum. Neredesin?
Lan oğlum denizdeyim gel. Oğlum gel.
Bekle geliyorum dur. Sakin ol. Düt düt. Ay, dur dur binecek var, binecek var.
Gel lan buradan.
Binecek var, binecek. Dur binecek var.
Arabam aç ya, çift kalem aç ya.
Okey.
Kanka bak biz bunu bulduk. Bak.
Oğlum Jennifer lan bu.
Tamam işte. Biz bir de ormanın tam ortasında doğmuş halini bulduk.
Nerede bu?
Bak bak iyi izle. Arabam da aç ya, çift kalem aç ya.
Yatacağım.
Woohoo!
Videodayız farkında mısınız?
Ne?
Ha?
Videodayız, niye böyle oyun oyuna odaklanmıyorsunuz?
Yo.
W W nokta sweet bu peşin o da. Win win.
Arabam da aç ya, çift kalem aç.
Berk totemden bir şey yapacağım.
Kanka biz şurada başladık.
Oğlum köy nerede?
Kanka bak first biz şurada başladık şurada.
Hı.
Komando orada kule yaptı beni bulmak için. Komando kaybolmuştu. Madene gitti kayboldu.
Dur, dur, dur. Oğlum köy nerede?
Buradandı. Dur biraz daha ileride. Belki ama köylüler doğmuş, doğmuş olabilir. Ben öyle düşünüyorum.
Oğlum kuş biyomuna geldik. Kuş biyomu tehlikelidir. <laughs>
Değil.
First sana da elması kasalım mı istiyor mu?
Kanka benim elli altı tane var da. Neyse.
No yapar. Neyse tamam yapmadım kasarız.
Buradandı. Bu, buradaydı.
Berk sen kendine kas, ben şey kasarım.
Oğlum neden bu site çok şey hayvan var az?
Sen onu mu diyorsun? Ben yirmi otuzu damar buldum. Demir damarı.
Hayvan diyor.
O çok az hayvan var diyorum. Bu diyor ki ben kocaman demir damarı buldum.
Harbi.
Diyor ki bu C D'nin özelliği bu. Her yerde demir var.
Bak her yerde maden var ama hayvan az. Öyle bir.
Bir şey değil mi?
Lan!
Neyse.
Ay evet kanka köy buradaydı.
Lan. Lan.
Lan komando kedini buldum lan. Kedini buldum. Komando bu senin kedin.
Okey.
Aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey geldi. Bekle first.
Ayağa kaldırabiliyor musun?
Tekneye mi gideceğim? Mantıklı.
Allah gitti. Gitti.
Lan lan kedi geliyor, kedi geliyor.
Sen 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 bir şey değil mi?
Lan!
Kedi mi olacak?
Sen, sen bir şey değil mi?
Oğlum kediye bağlasana, ne yapıyorsun? Kediye bağla.
O kedi evdeydi lan.
Hayır. Siyah bir kedi.
Hadi koş.
O kedi benim değil. O kedi benim değil. O kedi benim değil.
<laughs>
Oğlum yeşil gözlü siyah.
Oğlum o kedi benim değil ki.
Yeşil gözlü siyah teknede. Köyde bulmuş.
Bu kedim aga be.
<laughs> Onu bulduk. Eve götürebi...
Teknedeydi.
Burada eve götürebiliriz.
Kanka öldürek mi? <laughs> Şaka şaka.
Sonra belanı bulursun benden.
Aa burada.
Ha burada gel. Şimdi buradan saman mı alacağız?
Aha.
Atladım. Bekle sen geliyorum, bir şey yapıyorum.
Bu kedi bana bağlı ama. Komando senin eski kedini buldum la.
O kedi benim için neyse.
Ama lan kedi, kedi gitti, silindi.
Tarih.
Yanımda.
Ne? Kedi nasıl?
Ege'li
Kedi madene mi gitti?
görüş mesafemde şu an. O zaman beni ışınlanma mesafesi. Aga be.
Kanka öldür onu.
Durayım mı? Seni öldür.
Lan bu niye bana vuruyor?
Hayır hayır sana demiyorum. Goleme, golem.
Lan çekil. Lan o bu bana vuruyor. Lan oğlum bu bana vuruyor. Lan öleceğim.
<laughs> Ben aldım.
Kaç kaç.
On elmas kaldı.
Beş, beş, beş.
Elmas set olman için dörtte. Sana balta kazma için de şey aldım.
Kanka ben kendim yatak aldım ha.
Beyler köpekler kendisi kalkabiliyor.
Ya bir git be. Yemin et. Nasıl kalkıyor lan?
Işınlandı yanıma. Oturttum da ben.
Ya çekilin lan.
Onun, onun kapı zili mi yapacaksın ona?
Yo, öylesine aldım.
Yo, Ben kaç elmasın oldu?
Aa yatak lan, yatak alak.
Ben, ben aldım zaten.
E, Berk'i aldım ben şu an.
He doğru.
Bize de. Bunlar kendisi ev yapabilir mi? Senden rica etsem biraz fazla elmas verebilir misin?
Oğlum Berk sen ne diyorsun? Bende elli tane, elli altı tane var.
Oğlum o baştan yapıyor. Sen yani birazını onun ben otuz yedi tanesini
Aynen otuz yedi tanesini falan sen bana vermedin. Ne? Hepsini ben bileğimin emeğiyle kazdım.
yirmi tane ben verdim.
Bileğimin.
Önce de on yedi tane verdim.
Ya aynen. A- arkadaşlar bunun dediğine bakmayın.
Videoda söyledi zaten. Videoda götünde var.
Arkadaşlar bunun dediğine bakmayın ya. Boş verin.
Video.
Öf, tamam be, verdin anladık.
Oğlum tekne nerede? Dur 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 koyun buldum.
Oğlum
Koyun koyun.
kanka yirmi sekiz tane e, yirmi kanka yirmi sekiz dakika olmuş ha.
Bak burası bana var.
yirmi sekiz dakika.
Kanka.
yirmi sekiz dakika.
Kanka koyun buldum lan koyun buldum.
Kanka first yirmi sekiz dakika olduğu için bence videoyu bitirsin. Heh. O zaman arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Ee, bir sonraki videoda onuncu bölümde görüşürüz. Sizi seviyorum. Öptüm. Bye.